At yarışı nokta com idman pistleri sunar.
yirmi yedi Nisan Cumartesi Diyarbakır'da altı koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. Altılı Ganyan saat yirmi birde başlayacak. bir numaralı My Iron ekrana geliyor. dört yüz metrelik sprintiyle yirmi beş nokta iki oldu. Şanlıurfa'da gerçekleştirdi bu işini. iki numaralı Nokrat ekrana yansıyor. bini bir sıfır yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. Şanlıurfa'da hazırlandı. üç numaralı Alican Kızı ekrana geliyor. İçteki isimdi. sekiz yüz elli dört buçuk, dört yüzü yirmi yedi oldu. Şanlıurfa'da hazırlandı. dört numaralı Kalkan Zaferi Şanlıurfa'da hazırlandı. altı yüz otuz dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. beş numaralı Livzara altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta üç işiyle ekranda Şanlıurfa'da hazırlandı. altı numaralı Xavier Strom ekrana geliyor. Necmi Altın İdaresi'nde Şanlıurfa'da altı yüz kırk bir nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. yedi numaralı Secret Boom Mahmut Ünlü idaresinde Şanlıurfa'da sekiz yüz metrelik yeşil ekranda sekiz yüz elli nokta dört, dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. İkinci koşuda görüntülerimiz iki numaralı Akkor Ateş'le başladı. Halil İbrahim Akkaya idaresinde sekiz yüz elli dokuz nokta yedi, dört yüzü otuz nokta dokuz oldu. Şanlıurfa'da bu idmanını yaptı. beş numaralı bin bir Dem Yunus Çelikbaş idaresinde sekiz yüz elli dokuz nokta dört, dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi işiyle ekranda. O da Şanlıurfa'da hazırlandı.
altı numaralı Canımın Özü Mehmet Emin Doğan idaresinde sekiz yüzü bir sıfır bir nokta bir, dört yüzü otuz bir nokta yedi oldu. Şanlıurfa'da yirmi beş Nisan sabahı bu galobunu gerçekleştirdi. dokuz numaralı Benzema dıştaki isim altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz net oldu. Şanlıurfa'da bu işini gerçekleştirdi Benzema. Üçüncü koşu ilk görüntü iki numaralı Prenses Hira Aziz Akdemir idaresinde sekiz yüzü elli dört buçuk, dört yüzü yirmi yedi oldu. Şanlıurfa'da bu işini gerçekleştirdi. üç numaralı Amigdala Yusuf Cengiz idaresinde Şanlıurfa'da altı yüz otuz dokuz nokta dokuz, dört yüz yirmi altı nokta üç işiyle ekranda. dört numaralı Prize Girl Aziz Akdemir üzerinde sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta dört oldu. O da Şanlıurfa'da yirmi beş Nisan tarihinde bu işini gerçekleştirdi. beş numaralı Rainbow Spirits Kenteri ile ekranda Şanlıurfa'da Remzi Doğan'la bu kenterini gerçekleştirdi. yedi numaralı King Slayer Necmi Altın idaresinde yirmi üç Nisan tarihinde altı yüz otuz dokuz nokta bir, dört yüz yirmi beş nokta sekiz işiyle ekranda Şanlıurfa'da gerçekleştirdi. sekiz numaralı Best Thing kenteri ile ekrana yansıyor. yirmi beş Nisan sabahı Şanlıurfa'da bu kenterini gerçekleştirdi. Dördüncü koşu görüntülerimizde bir numaralı Seher'in Yeli var. Mehmet Şakir idaresinde iki yüz metrelik sprintiyle ekranda on iki nokta yedi oldu Şanlıurfa'da bu sprinti. iki numaralı The Big Bluff ekrana yansıyor. O da kenteri ile Şanlıurfa'da yirmi altı Nisan sabahı bu işini gerçekleştirdi. dört numaralı Wingless Wind ekranda iki yüz metrelik sprintiyle on iki nokta dokuz oldu. Bu sprinti Şanlıurfa'da gerçekleştirdi. Beşinci koşuda görüntülerimiz bir numaralı Durdur Beni ile devam ediyor. Aziz Akdemir idaresinde sekiz yüzü bir sıfır iki nokta üç, dört yüz otuz oldu Şanlıurfa'da.
iki numaralı Köyceğiz ekrana geliyor. sekiz yüz metre işiyle sekiz yüzü bir çift sıfır dokuz, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. Şanlıurfa'da gerçekleştirdi bu işini. üç numaralı Esila Sultan yirmi beş Nisan tarihinde Şanlıurfa'da gerçekleştirmiş olduğu kenteriyle ekranda. yedi numaralı Sefir'in Kızı ekranlara yansıyor. Elazığ'da gerçekleştirmiş olduğu sekiz yüz metrelik işiyle sekiz yüzü bir sıfır bir nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Küçük Vesme ekrana geliyor. sekiz yüz elli sekiz buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. Şanlıurfa'da bu galobunu gerçekleştirdi. Diyarbakır'da günün son koşusu görüntülerimiz bir numaralı Şeşen Sultanı ile başladı. sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu. Şanlıurfa'da bu işini gerçekleştirdi Halef Katı İdaresi'nde. iki numaralı Ertuğran Şanlıurfa'da yirmi altı Nisan tarihinde gerçekleştirmiş olduğu kenteri ile ekranda. üç numaralı Gündüz Baba yirmi beş Nisan tarihinde Şanlıurfa'da sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta dokuz galobu ile ekranda. dört numaralı Gürkan Bey yirmi beş Nisan tarihinde Şanlıurfa'da gerçekleştirmiş olduğu kenteri ile ekranda. altı numaralı Şekerli Yıldızı Yusuf Cengiz İdaresi'nde iki yüz metrelik sprinti ile ekranda on dört nokta bir oldu bu sprinti Şanlıurfa'da. Günün son görüntüsü yedi numaralı İsyanıma ait. Şanlıurfa'da ters kenter gerçekleştirdi yedi numaralı İsyanım. Diyarbakır'da altı koşuluk yarışı heyecanı yaşanacak. Altılı ganyan heyecanı saat yirmi birde start alacak. Tüm yarış severlerimize bol şanslar.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.